Kolesterolün oksitlenmesi ne demek? Stent mi, bypass mı?
Kolesterolün oksitlenmesi sorusu çok önemli bir soru ve önemli bir sorun. Çünkü kolesterolün kendisi değil esasında zararlı olan, oksitlenmiş hali. Ve kolesterolü oksitleyen de iki önemli şey var. Bir tanesi şeker, bir tanesi de maalesef sigara. İkisi de en yüksek oksitlenme nedeni. Ben onu basitçe şöyle anlatıyorum. Bu kolesterol parçacığı aslında bir mumsu parçacık. Bu odanızda ürettiniz, pencereyi açtınız, sokağa o parçayı attınız. Sokakta damar, o parça o mumsuz parçacık, masum bir parçacıktır ve sokakta uçar gider kendiliğinden. Ama onu sokağa atmadan önce o kağıt parçacığını, mumsu parçacığı isterseniz bir yağa sokun, öyle atın. Yani eğer onu yüksek trigliseritle muamele ederseniz oksitlenir ve maalesef yapışır kalır. Şekere sokarsanız, yani bir reçele, hem yağ hem şekere hele hele hiçbir şekilde çıkaramazsınız. Damara yapışır kalır. Çok kaba bir tabir bu ama benzetme için söylüyorum.
Evet.
Esası böyle değil. Burada mesele şu. Kolesterol, LDL kolesterol dediğimiz kötü kolesterol de aslında kötü olmaya aday bir madde. Yoldan çıkaran şey sigara, trigliserit yüksekliği ve şeker yüksekliği. Eğer siz bu üçüyle LDL'yi okside ederseniz o damar duvarında enflamasyona, anlattığım iltihaba daha kolay yol açıyor. Dolayısıyla problem sadece kolesterolün yüksek olmasından değil, oksitlenme oranının yüksek olmasından kaynaklanıyor. Hele hele o kolesterol partikülü bir de küçük ve yoğunsa, o zaman damar duvarındaki o epitel hücrelerini, endotel hücrelerini döşeyen, damarın içini cilalı halde tutan hücrelerin yüzeyini daha çok rahatsız edip inflamasyonu, iltihabı daha kolay yapıyor. Bypass mı, stent mi? Şimdi kalp damarınızda içinde plaklar oluşmuş. Bu plakların büyüklüğü aslında bypass mı, stent mi sorusunun cevabını belirliyor esasen. Bir de plakların riski yeri. Çünkü plak büyük olmuyor, stent konulabilecek bir plak gibi oluyor ama damarın kıvrım yaptığı yere doğru oraya stent yerleştiremiyorsunuz. O zaman mecburen bypass yapmanız lazım. Bypass dediğimiz şey şu: damarın o tıkalı olan kısmını, plaklı kısmını çıkarıyorsunuz. Ayaktan ya da kaburgadan aldığınız başka bir damarı oraya eklemliyorsunuz, ilave ediyorsunuz. Ama prensip daima darlık %80, 85, 90'ı geçmedikçe işi stentle çözmeye çalışmak. Ama şunu bilin, stent de bypass da mevcut bir sorunu çözer. Ama gelecek bir sorunun garantisi olamaz. Sizin yapacağınız şey, böyle bir problemle karşılaştığınız anda ondan sonrası için çok sıkı bir hayat tarzı değişikliği.
Değil mi? Sadece beslenmeyle değil, egzersiz.
Hayatınız, beslenme, aktivite, uyku, hepsini komple bir hayata geçirmeniz lazım.